Sen de Paylaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tarçınlı havuçlu kek tarifini sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifine geçebiliriz.
Öncelikle 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri alarak çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar iyice çırptıktan sonra, şeker eriyinceye kadar çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt alarak daha sonra tekrar çırpıyorum. Ardından 2,5 su bardağı un, hamur kabartma tozu, şekerli vanilini de alarak eliyorum. Eledikten sonra tekrar çırpıyoruz. Tamamen karışıncaya kadar karıştırdıktan sonra bir silme yemek kaşığı tarçın koyduktan sonra tekrar çırpıyoruz. Daha sonra tamamen çırptıktan sonra bir tarafa bırakarak bu defa 3 adet rendelenmiş havucumuzu içerisine ekliyoruz. Suyuna dikkat edin. Eğer suyu varsa süzün. Çünkü hamurunuzun kıvamı değişmesin diye bunu tavsiye ediyorum. Ama suyu yoksa da o şekilde koyabilirsiniz. 3 adet rendelenmiş havuç olacak. Spatula yardımıyla tamamen karışıncaya kadar biraz alt üst çeviriyoruz, karıştırıyoruz. Tamamen karıştırdıktan sonra üzerine bir bardak kadar dövülmüş cevizi de ekliyorum. Tamamen karıştığından emin oluncaya kadar karıştırıyoruz. Ve son olarak kıvamı bu şekilde olacak. Havuçların suyunu dikkat etmeniz konusunda bu yüzden size uyarmıştım. Kıvamı tam da bu şekilde olacak. Ardından yağladığımız kalıbın içerisine döküyoruz.
160 derecelik önceden ısıttığımız fırına alıyoruz ve kürdan testisiyle tamamen pişmesini bekliyoruz.
Bugün sizlerle havuçlu tarçınlı kek tarifini paylaştık. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.